Bu caniliğe dur demeyen hangi arkadaşım varsa hepsini takipten çıkacağım. Bir bebeğin, bir çocuğun ölümüne göz yumuyorsan ben seni takip etmem arkadaş, takip etmem. Yeter. O konserlerinize gittiğiniz o insanlar nerede? Nerede? Niye sesini çıkarmıyor? Neredeler? Binlerce lira para verip konserlerine gittiğiniz o sanatçılar nerede? Nerede? Bebekler ölüyor. Bebekler be! Bu caniliğe dur demeyen hangi arkadaşım varsa hepsini takipten çıkacağım. Bir bebeğin, bir çocuğun ölümüne göz yumuyorsan ben seni takip etmem arkadaş, takip etmem. Yeter. O konserlerinize gittiğiniz o insanlar nerede? Nerede? Niye sesini çıkarmıyor? Neredeler? Binlerce lira para verip konserlerine gittiğiniz o sanatçılar nerede? Nerede? Bebekler ölüyor. Bebekler be! Bu caniliğe dur demeyen hangi arkadaşım varsa hepsini takipten çıkacağım. Bir bebeğin, bir çocuğun ölümüne göz yumuyorsan ben seni takip etmem arkadaş, takip etmem. Yeter. O konserlerinize gittiğiniz o insanlar nerede? Nerede? Niye sesini çıkarmıyor? Neredeler? Binlerce lira para verip konserlerine gittiğiniz o sanatçılar nerede? Nerede? Bebekler ölüyor. Bebekler be!